Hepinize merhaba arkadaşlar. Demek istemiyordum ama dedim maalesef arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ın 3. bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en sonki video çekeli bir hafta oldu. Ben tabi daha önce video çekme denemesi yaptım fakat o videoları tam olarak çekemediğim için bugün tekrardan Valorant çekmeye çalışacağız bakalım. 3. bölümle beraberiz arkadaşlar. İlk iki bölüm çok sevildi. Sizlerin destekleri sayesinde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için sağ olun gerçekten. Sizlere övmeye bir video yetmez diyormuşum. Evet. Gerçekten öyle ama. Bu arada bu nasıl bir bug abi? Evet arkadaşlar, videoların devamı gelecek. Abi ne oluyor ya? Gene o B var.
Bomba dostum yolda.
O bomba patladı, bir dakika abi. Bir ufak bir şuraya bir bakalım. Abi ben onu nasıl yedim ya? Arkadaşlar öldüm galiba. Yok ölmedim. Hala buradalar.
Orada. Bomba!
Şöyle bir attım abi. Adam kaçacak ondan.
Yardım edin.
Bizimkiler B'ye yardıma gelmedi hala. Arkadaşlar bu arada bugün baya durumum kötü yani. Geçen videoki gibi ace falan beklemeyin. Baya adam burada.
Ayakta kalan son oyun.
Abi 3 kişiye vurdum. 3'ü de asist yani. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şey yok. Gene aralarda arkadaşlar videoyu durduracağım ben.
Spike yerleştirildi.
Sizler için. Uzun olmaması için. Gene tam gaz girdim. Bir kere derecesiz girmeyi denedim ama onda tam başaramadım. O yüzden dedim ki tam gaz girelim yine. Böyle birkaç el tarzında.
Bir düşman kaldı.
Bu arada adam galiba öldürecek. Abi arkadaşlar dediğim gibi bugün pek fazla kolum yerinde değil yani. Baya bugün bu benim 13. 14. elim falan baya baya yani çok böyle dengesiz gidiyor oyun.
Tek tabanca. Nafile çabalar.
Şöyle videoyu kontrol ettim. Bakalım arkadaşlar. Göreceğiz nasıl olacak.
Reyna ne oldu sana kuzum?
Ya bir de şöyle Bulldog almak istedim ama Bulldog sanki çok olmayacak gibi.
Söylesene. Kim yaktı canını?
Spectre'da da geri dönelim. Ya bir de arkadaşlar şöyle nasıl anlatayım size? Yani böyle sürekli bir bahane bulup da video çekmezsek hiç video çekemeyiz arkadaşlar. O yüzden mecburen yapacak bir şey yok. Ben de kaydı açtım abi. Bastım direkt. OBS'e girdim. Oyunu açtım. Bastım tuşa direkt başladım yani. Sizlere bir güzel bir video çıkarmaya çalışacağız yine. 15-20 dakika bandında bakalım. Şimdi B var gene her zamanki gibi. A yok gibi duruyor. Ben şunu alıp bir mid'e doğru bakacağım. Mid'de bir chamber var. Chamber baya... Bu arada ben şu an doğru bir şey yapmıyorum abi. Çünkü Chamber şu an A'ya girdi ve beni büyük ihtimalle öldürecek. Yok lan.
Çaktım.
Ha, seni çakal. Bu arada garip sesler mi çıkarıyorum onu fark etmedim.
Spike yerleştirildi.
Kusura bakmayın dostlar diyeyim biraz da. Geçen video izledim arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok fazla arkadaşlar diyormuşum. Bak gene arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Jeti indirdi.
Oy, o neydi be? Bunun için sizlerden bir 10 like bekliyorum. Bir dakika arkadaşlar, ufak bir...
Bomba!
Ya sen ne arıyorsun orada? Allah'ını seviyorsan ya. Ben çözerim.
Çözdüm.
Tek tabanca.
GG. Abi çözdüm, ne oluyor?
Acayip gaza geldim.
Arkadaşlar silah çok sekiyor ya.
Bizi kolay lokma sandılar.
Ama adam beni öldürmedi de. Ne yaptı anlamıyorum ya.
Yine gümlediler.
Evet bu arada arkadaşlar ikinci Vandal skin. Geçen videolarda ne taktığımı hatırlamıyorum ama bende Yitik ve Asil var. Şöyle Yitik taktım bugün. Yani Jet'e gördüğünüz sadece bir tane mermi sıktım ve adam öldü. Bu arada mikrofonda umarım sesim güzel geliyordur arkadaşlar. Bayağı bir video öncesi test yaptım ama umarım düzgün geliyordur. Chamber'ı da bayağı midde yakaladık yani. Güzel bir el geçti. Tamam abi. İşte bu şekilde olsa bile gene yeter ama bazen böyle de olmuyor. Çok kötü oluyor. Takım gene ooo. Abi Omen var ya %100 bizim base'e ışınlandı arkadaşlar. Aksini iddia edersen. Ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar deminki rezillikten sonra devam ediyoruz.
Son 10 saniye.
Hayda, o nasıl bir sıkış ya. Abi gördünüz mü? Saçma sapan bir
Taraf değiştirmeden önce son tur.
vuruştur ya. Harbiden kolsuz fight oldu arkadaşlar.
Paraları harcayın. Emekli olacağımız.
Ya demin adamın nereye ışınlandığını dahi tahmin ettim ama gidip de öldüm yani. Bu kadar da saçma sapan ölünmez yani. O yüzden videoyu durdurdum orada arkadaşlar. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Berat'a yazdım. Dedim müsaitsen oyun videosu falan çekelim arkadaşlar. Gene arkadaşlar dedim yapacak bir şey yok abi. O artık ağza oturmuş yani, değiştiremiyoruz. Yazdım abi ve Berat Marmaris'te olduğunu, bu yüzden video çekemeyeceğimizi söyledi. Ve Berat'la video gelmeyecek yani yaklaşık bir ay falan. Bir ay sonra da gelip gelmeyecek kesin değil ama sizin için çekmeye çalışacağım arkadaşlar elimden geldiğince. Ya ne oluyor be kardeşim be?
Ciao.
Bir düşman kaldı.
Hop!
Spike B'de düştü.
Ne oldu? Arkadaşlar demin ne oldu? Ben anlayamadım da biraz. Çok garip bir şekilde çıktı adamlar karşıma ve evet aşağıda bayağı bir sinir harbi dönüyor ama umurumda mı?
Taraf değiştiriliyor.
Tabii ki değil arkadaşlar.
Son sayı.
Biz bu işi gözümüz kapalı yaparız da siz yine de açık tutun.
Vallahi Bombot Ghost'u aldım abi. Sıkıntı yok. Patır patır oynayacağız. Kötü de oynamıyoruz. Güzel oynuyoruz. Boşu boşuna şey yapmıyoruz arkadaşlar. Geçen videolarda böyle bir sıkıntı olmamıştı. Bu videoda böyle her an böyle video bozulacak gibi hissediyorum. İnşallah öyle bir şey olmaz ve videoyu size yükleyebilirim. Çünkü bu arada şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kanalımız 44 aboneye yükseldi. En son 2 gün önce falan galiba bir 40 abone özel torpil patlatma videosu çekmiştim. Sizlerin destekleri sayesinde kanalımız 44 aboneye çıktı. Abone olan herkese destekleri için teşekkür ederim. Yani arkadaşlar geçen sene bu Temmuz Ağustos civarlarında kanalda 20 abone vardı. Ben 20 abone özel duyuru videosu çekmiştim yani. Şu anda 44 abone kadar yükseldik sizlerin sayesinde.
Dolduruyorum.
İnşallah daha da artacağız. İnşallah daha da büyüyeceğiz. Daha güzel videolar çekeceğiz. Bunu amaçlıyoruz. Bombot birinde patladı ama abi
Dolduruyorum.
Bizim Spike bu arada base'de mi? Abi neden bizim Spike'ımız base'de acaba?
Ne görecek?
Ha neden abi neden? Hani bir tane gerizekalı da almayı akıl etmedim. Hani ben almadım diyelim. Takımdaki diğer 4 gerizekalı şu Spike almayı akıl etmedi mi?
Spike orada. Spike bende.
Yani bu kadar aptal olmaz arkadaşlar ya. Gerçekten Spike yani base'de bırakılmaz ya.
Orada.
Evet arkadaşlar. Nasıl adam vurulamaz part 1 izleyin. Nasıl adam vurmak istiyorsanız arkadaşlar beni izleyebilirsiniz.
Bomba!
Çok güzel bir adam vuramam. Vallahi vurduk ama ha, şakasız.
Bir düşman kaldı.
Şimdi Omen buraya gelmeden ben hemen şuraya bir kuruyorum abi hızlı bir şekilde. Adamı ve 5-1 5-0 oyun bitti arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı.
İkinci partta görüşürüz.
Olur ama yine bir şeyler patlarsa Brim'e sen söylersin.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. İkinci parttan devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir de size şunu söyleyecektim. Abi ben normalde arkadaşlar bugün pazartesi günlerden deney videosu çekecektim. Ama deney için gerekli malzemeler evde tam olarak bulunmadığı için deney çekemedim. Ama bu hafta içerisinde size deney bölüm 4 gelecek arkadaşlar. Deney bekleyen arkadaşlar için söylüyorum. Onun dışında 44 abone olduğumuzu söyledik. Berat'ta oyun videosu arkadaşlar 2 tane gelecek. 2 tane olduğunu söyleyebilirim. Birincisi eğer olursa Valorant. Berat'ın Valorant hesabı vardı normalde ama eğer bir sıkıntı çıkmazsa Valorant videosu gelecek. Ve eğer Valorant olmazsa da Among Us ve başka bir oyun videosu çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Bunu da sizlere müjdesini vereyim. Berat Eskişehir'e gelince de belki bir ihtimal video gelir ama belki diyorum. Kesin bir şey yok. Şu an ben B'de yalnız başımayım ama şöyle yapsak burayı abi.
Sesleri salıyorum.
Şöyle smoke'ları düşsem abi ben. Gelsem buraya kursam böyle. Evet, bir bomba geldi. Rakipten mi bizim Raze'den mi anlamadım.
Dolduruyorum. Spike kuruldu. Bunu kullanamam.
Galiba bizim Raze'den aynen. Şöyle geldim ben Spike'ı bayağı kurdum böyle. Bakıyorum. Evet. Heaven'da adam var. O arkada geliyor. Şu an çok büyük bir
Saldıran başlangıcında düşman.
site da var. Abi adamı öldüreceğim, arkamdan geliyor. Kafayı yiyeceğim. Bunlar ne yapıyor ya? Ya abi saçma salak oynamayın, gözünü seveyim. Bu nedir ya? Takıma bak abi, takım satıyor ya.
Sinirlerini boz Reis. En iyi yaptığın şey bu.
Bu şaka gibi, takıma bakar mısın ya? Lan Spike'ı kurmuşuz zaten. Gelsene yardıma, ne yapıyorsun sen A'da B'de ya? A'da ne yapıyorsun ayrıca sen arkadaş? Jet'i vuracağım, arkamdan geliyor, bir de bak Jet'e HS vurmuşum yani. Hani öldürecektim adamı ben. Böyle bulldog da var arkadaşlar işte. Şimdi 9 dakika olmuş.
O yorunun egosunu biraz
Bu arada arkadaşlar video kötü olduysa kusura bakmayın. Dediğim gibi birkaç gündür video denemesi yaptım ama bunu artık yükleyeceğim iyi ya da kötü bir şekilde.
Çanta yolda.
Sizlere videosuz bırakmamak için. Abi bu harita çok sıkıntılı bir harita. Hop kapıyı. Bak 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 burası, izle izle izle.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Şak diye.
Allahümme salli ala, o neydi lan? Adam koşa koşa önümden geçti ve ben... Ya abi bu kadar da olmaz ya. Evet, devam ediyoruz.
Biraz soluklanalım kızlar.
Daha demin problem çıktı. Neyse abi, güzel, fena değil. Neon'u vurduk en azından.
Daha dur, daha dur.
Bu arada benim önceki çektiğim videoların birinde size Champions Phantom'u da göstermiştim ama bu videoda galiba gösteremeyeceğim. Bizim takımda birinde var sanki ama bilmiyorum. Neyse, çok da önemli değil arkadaşlar. Biz burada oyunumuzu oynar geçeriz. Berat'la video gelecek dediğim gibi, oyun videosu yani. Tabi Berat müsait olduğunda gelecek. Şu anda video gelmesi imkansız. Deney videosu gelecek. Challenge, maalesef challenge bekleyenlere söylüyorum. Challenge şu anda gelemez arkadaşlar. Hop, B var bu arada net bir şekilde. Şu aşağıda. Sen bir git bakalım abi.
Hedef yerde.
Oy, o neydi be birader?
120. Ultim hazır.
Oni Show geliyor mu gene arkadaşlar? Bir Oni'miz var bence.
Spike'ı yerleştir. Gitti.
Vallahi çok güzel vuruşlardı. Şakasız söylüyorum. Kendimi övmeyi sevmem ama fena olmayan vuruşlar geldi orada ya.
Sarmal bomba sesleri salıyorum. Yerinde. Ultim hazır.
Vallahi moralimiz düzeldi arkadaşlar. Ne oluyor lan? Tab bozuldu.
Bir düşman kaldı.
Hop. Aa, arkadan geliyor Reyna. Bizim takım şimdi paylaşamayacak Reyna'yı. O kadar söylüyorum.
Burası.
Hop. Oo, Reyna değilmiş bu arada. Pardon, Raze'miş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hop, bir dakika abi. Oğlum iş bir dakika ciddiye bindi. Arkadaşlar bir dakika, iş ciddiye bindi. Sakin sakin sakin.
Burası.
Hop, yat aşağı. Hadi bakayım. Adam olacaksınız oğlum. Adam olacaksınız.
Bu yarının son turu.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Orada ne oldu? Bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi baya güzel spreyler falan attık Phantom'da.
Bitirelim.
Bu arada şunu söylemek istiyorum. Videolarda çok fazla arkadaşlar dediğimi fark ettim. Ve bu sizi de rahatsız ediyor olabilir. Bunun için videolarda artık çok fazla arkadaşlar dememeye çalışacağım. Farklı bir kelime bulmaya çalışacağım.
Alarm botu
Çünkü sizi rahatsız ettiğinin farkındayım yani. Ben kendim de bunu dikkat ettiğim zaman rahatsız oldum. Yani sürekli arkadaşlar arkadaşlar dememek lazım.
Sıradaki gelsin.
Yoru burada ulti attı abi. Onu fark ettim. Oğlum adam benim önümde duruyor.
Dikkat dikkat!
Çekilsene. Üst.
Görüş Spike taşıyıcımız düştü.
Lan, lan ne oluyor lan?
Spike A'da düştü.
Oğlum beni kim vurdu?
Gittim mi sandınız? İyileştiriyorum.
Arkadaşlar beni kim vurdu? Bir dakika. Arkadaşlar dedim gene olsun. Abi geride Odin falan mı var? Ne oluyor?
İyi
Bu nasıl bir saçma bir oyun ya?
Ah, yok edildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu arada arkadaşlar bu hatayı verip duruyor sürekli benim OBS. Neden bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir.
Taraf değiştiriliyor.
Var mı bana alan? Sadece durup beklesem de
Ya, klasik alalım.
Var mı bana alan?
herkes ölür, ben kalırdım ama <laughs> mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Yani abi gördüğünüz gibi bir bahtsızlık oldu orada yani. Çok garip bir el geçirdik. Bu videoyu dediğim gibi ne olursa olsun yükleyeceğim abi. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Video güzel olmuş, kötü olmuş diye. Farklı oyun videoları istiyorsanız yazabilirsiniz. Yani Outlast'ı biliyorsunuz bitirdik. Onun dışında Among Us'a devam ediyoruz hala. Valorant'a devam ediyoruz. Yakında GeoGuessr'da yeni bölümü gelecektir.
Silah var.
Onu da söylemek istiyorum.
Var mı bana alan? Eyvah, evcil taşım kayboldu.
Berat'la oyun videosu geleceğini de söyledim zaten arkadaşlar. Yani genel olarak size söyleyeceklerim bu kadar. Geri kalanı oynanış diyelim.
Geliyor, tut.
Oo! Abi ben orada hayır! Evet o gerçekten abi. Arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok abi, olmayınca olmuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, devam ediyoruz. Daha deminki yine yaşanan o saçma sapan hezimetten sonra.
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
Hadi bakalım. Bu elde bir Spectre deneyelim bakalım. B'ye gideceğim. Tekrar tekrar dediğim gibi video kötü olduysa özür dilerim. Yorumlarınızda bunu belirtebilirsiniz. Yani bu video 3. video denemesi falan arkadaşlar ama artık bir haftaya geçtiği için ve Valorant'ta hani hatırı sayılır şekilde sizlerin destekleriyle beraber sevildiği için artık sizi videosuz bırakmamak için ben de mecburen böyle iyi de olsa kötü de olsa bu videoyu çekeceğim yani.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda. Taret gitti.
Hatamız olduysa affola. Yani destekleriniz gerçekten bizi motive eden en önemli şey arkadaşlar. Sizlerin destekleri, 44 aboneye çıkmamız, son videolarımızın izlenmeleri sizlerin sayesinde hep bunlar, yorumlarınız. Yani çok sağ olun, gerçekten
Ha şöyle.
beni gerçekten çok motive ediyorsunuz.
Bir düşman kaldı.
Bu vuruşlar da size gelsin abi.
Benden ötürü. Senden ötürü.
Bütün bu kanalı izleyen ve takip eden bütün abonelerimize gelsin.
Boyutlar arasında gezip
Orada.
İzleyicilerimize gelsin.
duran herif tuzaklarımdan birinin içine ışınlanacak.
Hadi bakalım. Bu elden sonra belki bir el daha gelmeyebilir, bilmiyorum arkadaşlar. Ama diğer videoda büyük ihtimalle bir derecesiz artık atarız yani. Bu 3. bölüm oldu. Artık bir derecesizimiz gelir yani. Ranked bir ihtimal gelebilir, emin değilim. Yani dereceli çok beni saran bir şey değil arkadaşlar. Dereceli de ben hem geriliyorum hem de pek bir yarar yapamıyoruz.
Başlıyoruz. Zarları alayım.
O yüzden yani böyle derecesiz tam gaz daha iyi oluyor bence.
Gizlice bakmak yok.
Şimdi Killjoy B'ye full setup kuruldu ama A'da herhangi bir ses almıyorum ama A'da pusuyor da olabilirler. Yok, B'ye giriyorlar abi adamlar, bayağı göstere göstere B'ye giriyorlar.
Burası.
Şöyle bizimkiler oradan bir gitsin abi. Ben şuradan bir zıplayacağım karşıya şu şekilde. Aynen böyle.
Spike B'de düştü.
Hemen B'ye doğru hızlı bir şekilde ilerliyorum. Kurmaya başladılar ve evet site'dalar şu an.
Spike yerleştirildi.
Dikkatli olmam lazım. Evet arkadaşlar, bir dakika, takımla beraber koordine oynamam lazım. Abi orada Yoru klonuna odaklandım ve adam... Hayır ya.
Bomba!
Bu kadar saçma ölünmez abi. Gerçekten ya.
Çanta yolda.
Gerçekten böyle olduğu zaman abi nefret ediyorum bu oyundan ya.
Gizlice bakmak yok.
Abi gidin çözün şu Spike'ı. Allah'ını seviyorsanız ya. Daha ne diyeyim ben size, yalvarayım mı ya? Ne yapayım?
Ayakta kalan son oyun.
Allah'ım ya Rabbim ya. Olanlara bakın ya. Hadi ben bir saflık yaptım öldüm. Siz niye ölüyorsunuz abi? Gözünü seveyim ya.
Son sayı.
Yeniden savaşa.
Yok arkadaşlar, bize Vandal yaramıyor.
Ben yorulmadım.
Ben bunu fark ettim.
Ya siz?
Bize Phantom abi. Vandal yaramıyor bize. Alıyoruz Phantom'ı, tıkır tıkır vuruyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani bundan daha kötü eller de geçiyor inanın ki. Bu gene biraz iyi. Yani Ace gelmedi bu bölüm ama olsun. Yani geçen videoda güzel vuruşlar atıp Ace atmıştık.
Alarm botu çıktı.
Bayağı da sevildi.
Sarmal bomba yolda.
Sizlerin destekleri için teşekkür ederim yine.
Ben pes etmem. Gözcü yerleştiriliyor.
Yani Valorant deneme amacıyla atılmıştı. Fakat sizlerin beğenileri sayesinde farklı şekilde de bu bir dakika. Bu seri devam edecek yani. Okullar başlayana kadar sizi bayağı bir video bekliyor. Okullar başladığında da arkadaşlar, Allah'ım ya abi bu nasıl bir şey ya?
Sıradaki gelsin.
Oğlum o nasıl? Abi 105 yiyor, o 70 yiyor. Biri önümde ulti açıyor. Saçma sapan bir el ya. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Yoru'nun ulti sesi geliyor ulti bitmesine rağmen. Yani gene oyunu bug'a sokmayı başardım. Ben her oyunu illa bir kere bug'a sokuyorum. Şu an Yoru'nun ulti sesi geliyor abi. Sesi duyuyor musunuz? Ya ben bunu her seferinde nasıl başarıyorum bilmiyorum ama abi oyun bitti, siz ne yapıyorsunuz ya?
Ayakta kalan son oyun.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuzu kaybettik.
Saldıranlar kazandı.
Olsun. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Valorant videosu arkadaşlar sizlerin destekleriyle devam edecek. Eğer videomuz 100 izlenme ve yaklaşık olarak bir 10 like'a yakın beğeni alırsa yeni bölüm gelecektir. Gelmese bile yine de gelir ama ben sizlerden gene de bir talepte bulunayım. Yanlış anlaşılmasın ama. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.